Karan'ın kalbini paramparça eden haber bir kabus gibi hayatına çökmüştü. Ceylan kaçırılmış, Emir ve Sema onu geri dönüşü olmayan, uğursuzluğu dilden dile dolaşan o lanetli ölüm kuyusuna sürüklemişti. Herkesin zihninde tek bir soru yankılanıyordu. Ceylan bu karanlık tuzaktan kurtulabilecek miydi? Yoksa aşkı için ölüme meydan okumaya hazırlanan Karan'ın çaresizliğiyle birlikte sonsuza dek susacak mıydı? Karan, evin içinde bebeğinin hıçkırıklarla karışan ağlamaları arasında darmadağın olmuş halde odadan odaya koşuyor. "Ceylan!" diye haykırıyor ama cevapsız kalıyordu. Yumruklarıyla duvarları döverken gözlerinden yaşlar süzülüyor, ruhunu kemiren acı her saniye biraz daha derinleşiyordu. Tam o anda cebindeki telefon titredi. Gizli bir numara arıyordu. Terleyen, titreyen elleriyle açtığında Emir'in şeytani sesi kalbini daha da daralttı. "Karını görmek istiyorsan ölüm kuyusuna gel. Ama unutma, oraya giren bir daha geri dönmez." Karan'ın gözleri bebeğine kaydı. Minicik gözlerdeki masumiyetle birlikte umudun son ışığı yanıyordu. Dudaklarından hıçkırıkla karışan bir fısıltı döküldü. "Anneciğini kurtaracağım." O anda yüreğinde korkunun yerini ateşten bir kararlılık aldı. Gözlerinde çelik gibi bir parıltı belirdi. Arabasına bindi, geceyi yaran motor sesiyle ölüm kuyusuna doğru sürdü. Her kilometrede kalbi daha hızlı atıyor, zihninde tek bir cümle çınlıyordu. "Ceylan için ölümü bile göze alırım." Kuyunun önüne geldiğinde uğuldayan rüzgar kulakları sağır ediyor, bulutların ardına saklanan ay tüm bu savaşın ürkütücü şahidi gibi görünüyordu. Doğa bile bu kavganın ağırlığından titriyordu. Karan arabadan indiği anda zincirlere vurulmuş Ceylan'ın zayıf, titrek sesi derinlerden yükseldi. "Karan, buradayım!" Karan'ın gözleri doldu ama tam o anda gölgeler arasından Emir belirdi. Elinde ölüm kusmaya hazır bir silah, yanında ise nefretle parlayan gözleriyle Sema. Emir sinsi bir gülüşle yaklaştı. "Hoş geldin Karan, aşkını kurtarmak için ölmeye hazır mısın?" dedi. Ceylan'ın hayatı pamuk ipliğine bağlıydı. Emir'in her sözüyle biraz daha ölümün kıyısına sürükleniyordu. Tehditkar bir sesle devam etti. "Ya bize boyun eğersin ya da onun nefesini burada söndürürüz." Zincirlerle bağlı Ceylan titreyerek fısıldadı. "Karan, sakın inanma. Bebeğimiz için yaşa." Ama Emir çocuğu da işin içine kattığında Karan'ın yüreği parçalandı. Çaresizlikle birkaç adım attı. Zihninde Ceylan'la geçen mutlu anılar, bebeğinin ilk gülüşü, ilk defa baba deyişi bir film şeridi gibi aktı. Emir tetiğe bastı, kurşun havayı yardı. Karan sendeledi ama yere düşmedi. Gözlerindeki öfke bir alev gibi patladı. Aslan misali zincirlere atıldı ve Emir'le boğuşmaya başladı. Yumrukların yankısı kuyunun karanlığını doldururken haykırıyordu. "Bu karımın gözyaşları için, bu bebeğimin korkusu için."
Emir sonunda yere yığıldı ama bu kez Sema silahı kaptı, namluyu Karan'a doğrultarak çığlık attı. "Bir adım daha atarsan seni toprağa gömerim." Zincirlere vurulmuş Ceylan var gücüyle haykırdı. "Hayır Karan!" Karan ise dimdik Sema'nın gözlerine baktı. Sesinde ölümden korkmayan bir adamın kudreti vardı. "Ben ölümden korkmuyorum ama sen korkacaksın Sema, çünkü sevmeden yaşamayı seçtin." Bu sözler Sema'nın yüreğine bıçak gibi saplandı. Parmağı tetiğin üzerinde titredi. O anı fırsat bilen Karan yıldırım gibi atıldı. Silahı elinden alarak yere fırlattı. Sema sendeleyerek düştü, bayıldı. Karan bütün gücüyle zincirleri kırdı, Ceylan özgürlüğüne kavuştu. Gözyaşları içinde Karan'a sarıldı, İkisi de kalplerinin çarpıntısıyla birbirlerine tutundu. Ama Emir pes etmedi. Son bir hamleyle silaha uzandı. Karanlıkta bir kurşun daha patladı. Karan refleksle Ceylan'ın üstüne kapanarak onu korudu. Kurşun taşlara saplandı. Emir çılgınca bağırdı. Elinde bu kez bıçak vardı. Karan kendi bedenini siper ederek onunla dövüştü. Ölümüne bir mücadele başladı. Yumruk, tekme, kan ve nefret karışırken Karan sonunda Emir'i yere serdi. Tam kurtulacaklarını sandıkları anda bu kez Sema gözlerinde ateşle doğruldu. Elindeki feneri yere fırlattı. Dar koridor bir anda cehenneme döndü. Alevler duvarlardan fışkırdı. Çığlıklarla haykırdı. "Kardeşimi elimden aldınız. Şimdi siz de yanacaksınız." Alevler kuyunun karanlığını kızıl bir cehenneme çevirirken Karan Ceylan'ı kollarına aldı. Alevlerden uzaklaştırmaya çalıştı. Önlerinde yüksek taş bir duvar vardı ama arkasından gece rüzgarı uluyordu. Kurtuluş oradaydı. Karan kanlar içinde kalmış elleriyle taşları sökmeye başladı. Her darbede parmakları parçalanıyor ama o pes etmiyordu. Sonunda bir gedik açıldı. Önce Ceylan dışarı çıktı. Ardından Karan kendini yıldızlı gökyüzüne attı. Dizlerinin üzerine düşen ikili derin bir nefes aldı. Ama arkalarında alevlerin içinden Sema'nın çığlığı yankılandı. "Kaçamazsınız. Bu yangın sizin mezarınız olacak." Fakat Karan ve Ceylan, elleri yanmış, bedenleri yorgun ama kalpleri hala aşkla atan iki insan olarak ölüm kuyusunun cehenneminden kurtulmuştu. Gözlerinde tek bir şey vardı, aşkın ışığı, birbirlerine sarıldıklarında tüm dünyanın küller arasında bile yeniden doğabileceğine dair umut. Fakat tam o sırada taşların arasından hala Emir'in nefretle dolu son sözü yankılandı. "Sizi asla rahat bırakmayacağım." Karan ve Ceylan, yıldızlı gökyüzünün altında yanık bedenleriyle birbirlerine sarılırken, içlerinde yeniden doğmuş bir hayatın nefesi vardı. Ama Emir'in son nefret dolu sözleri hala kulaklarında uğuldayarak peşlerinden gelen bir lanet gibi ruhlarına işlemişti. İkisi de biliyordu ki bu savaş sadece ölüm kuyusunda bitmemişti. Emir ve Sema'nın intikamla yoğrulmuş karanlık ruhları peşlerini bırakmayacaktı.
Bu yüzden kaçış değil, savaş başlıyordu. Ama o an için tek düşünceleri bebeğine kavuşmaktı. Çünkü bir evladın masum bakışı onlara tüm cehennem ateşini bile unutturacak kadar güçlüydü. Karan kanayan ellerini saklamaya çalışarak Ceylan'ı sakinleştirmeye uğraştı. "Dayan sevgilim, her şey bitti. Seni ve bebeğimizi asla yalnız bırakmayacağım" diye fısıldadı. Ama Ceylan gözyaşları içinde başını sallayarak onun göğsüne yaslandı. "Hayır Karan, biliyorum bitmedi. Onların nefretleri bizi gölge gibi takip edecek. Bu yangının külleri bile intikamla savrulacak." İkisi de ağır adımlarla arabaya yöneldi ama gece sessiz değildi. Rüzgarın arasına karışan ince bir kahkaha yankılandı. Sema'nın sesiydi bu. Alevlerin içinden yükselen çığlık gibi sarsıcı. "Karan, Ceylan, sizi bulacağım, aşkınızı mezara gömeceğim." Karan dişlerini sıktı, direksiyona geçti, motoru çalıştırdı. Gözlerinde artık korku değil, çelikten bir irade vardı. Onun için savaş başlamıştı. Ama bu kez sadece kendisi için değil, ailesinin geleceği için, çocuklarının kaderi için verecekti bu mücadeleyi. Gecenin ıssız yollarında ilerlerken Ceylan'ın başı Karan'ın omzuna düşmüş, yaraları kanamaya devam etmesine rağmen gözlerinde hala yaşama umudu vardı. Çünkü kalbinin derinliklerinde Karan'ın sevgisinin onları koruyacağına inanıyordu. Fakat şehir ışıkları göründüğünde hiç beklemedikleri bir tuzak onları karşıladı. Yolun ortasında yanıp sönen farlarla siyah bir kamyonet duruyordu. Motorun uğultusu sustuğunda etrafı saran gölgelerden silahlı adamlar çıktı. Yüzleri maskeliydi ama nefretin kaynağını tahmin etmek zor değildi. Emir'in adamları. Karan direksiyonu sıkıca kavradı, gözleri öfkeyle parladı. "Bizi buradan sağ çıkarmayacaklar ama ben de onların canını almadan pes etmeyeceğim," dedi. Arabayı ileri sürdü, çarpışmanın sesi geceyi paramparça etti. Camlar tuzla buz olurken Ceylan çığlık attı. Kurşunlar etrafı delik deşik ediyordu. Ama Karan gaz pedalına bastı. Tüm öfkesiyle bariyerleri aşarak aracı karanlığa sürdü. Ardından gelen kovalamaca saatler gibi uzadı, kırsalın sessizliği kurşunların yankısıyla bozuldu. Ama sonunda bir köprüye geldiklerinde Karan arabayı aniden durdurdu. "Burada bitireceğim," dedi. Çünkü artık kaçış yoktu, yüzleşme zamanıydı. Arabadan indiğinde adamlarla ölümüne bir kavga başladı. Yumruk sesleri, silah patlamaları gecenin sessizliğini boğarcasına yükseldi. Ceylan korkuyla dua ediyor, Karan her darbede yere düşse de yeniden kalkıyordu. Çünkü kalbinde tek bir şey vardı, ailesini korumak. Sonunda yerdeki silahlardan birini kaptı. Gözleri karanlıkta yanıyordu, adamların üzerine yürüdü. Her biri birer birer yere serildi ama o anda karanlık bir silüet belirdi. Emir'di bu, yaralı ama hala hayatta, nefretle titreyen gözleriyle köprünün ucunda dikiliyordu. Elinde kanlı bir bıçak. Dudaklarından dökülen sözler buz gibi titretiyordu havayı.
"Sana demiştim Karan, seni asla rahat bırakmayacağım." Ceylan çığlık attı. Karan dişlerini sıktı, son gücüyle öne atıldı. Emir'le göz göze geldi. İki düşman, iki kader, iki ölüm çığlığı arasında bir köprüde yüz yüze geldiler. Emir bıçağı savurdu. Karan eliyle engelledi, kanı şırıltıyla yere aktı ama o acıya aldırmadan Emir'in boğazına sarıldı. Nefretin ve aşkın savaşı bu dar köprüde alevlendi. Ceylan, "Yapma Karan, ölmeni istemiyorum" diye haykırdı. Ama Karan'ın gözlerinde artık geri dönüşsüz bir kararlılık vardı. "Bu savaş bizimle bitecek Ceylan, ne pahasına olursa olsun." Emir kahkaha atarak son bir hamle yaptı, bıçağı Karan'ın göğsüne saplamaya çalıştı ama Karan onu engelledi. Bir gümbürtüyle ikisi de köprünün kenarına savruldu. Ceylan'ın çığlığı geceyi yırttı. Son bir hamlede Karan Emir'i aşağı itti, köprünün altındaki karanlık nehre düşerken Emir'in çığlığı uğursuz bir yankı gibi uzakta kayboldu. Suyun soğuk kolları onu sonsuza dek yutmuş gibiydi. Karan yorgun, kanlar içinde ama dimdik ayağa kalktı. Gözlerini Ceylan'a çevirdi. Onun gözlerinde korkuyla karışık umut vardı. Karan yanına yürüdü, kanlı elleriyle yüzünü tuttu. "Bitti artık sevgilim, senin ve bebeğimizin geleceği için her şeyi geride bırakıyoruz" dedi. Ceylan gözyaşlarıyla başını salladı, ikisi de birbirine sarıldı. Arkalarında gece boyunca yanmış köprü ve geride bıraktıkları lanetli geçmiş vardı. Ama gökyüzünde ilk ışık belirdiğinde kalplerinde tek şey kalmıştı. Aşk. Çünkü aşkları bütün bu karanlığın içinden geçerek, ateşin ve kanın içinden doğarak daha da güçlenmişti. Gecenin soğuk rüzgarı, Emir'in karanlık nehre düşerken yankılanan çığlığını taşıyıp uzaklara savururken, Karan ve Ceylan birbirlerine sımsıkı sarılmış. Hem kurtuluşun şükrünü hem de geride bıraktıkları savaşın yorgunluğunu yaşıyorlardı. Ama ikisinin de kalbinin derinliklerinde biliyorlardı ki bu kabus tamamen sona ermemişti. Çünkü Sema hala hayattaydı ve nefretle yanıp tutuşan ruhu yeni felaketlerin habercisi gibiydi. Karan'ın kanayan elleri Ceylan'ın saçlarına karışırken "Artık bitti" diye fısıldadı ama kendi sesinin titremesi bile bu sözlere inanmadığını gösteriyordu. Ceylan gözyaşlarını silmeye çalışarak bebeğini düşündü. "Hayır Karan, daha yeni başlıyor. Çünkü Sema kardeşini kaybetti ve bize kinini mezara kadar taşıyacak." Karan gözlerinde ateşle arabaya geri dönüp motoru çalıştırdı. Köprüdeki kan izlerini ardında bırakarak sabaha doğru ilerledi. Yol boyunca sessizlik ağır bir örtü gibi üzerlerine çökmüştü. Ceylan başını Karan'ın omzuna yaslamış, "Sadece bebeğimizi görmek istiyorum" diyerek içini döktü. Karan direksiyonu sımsıkı tutarak, "Söz veriyorum, hiçbir güç bizi ondan ayıramayacak" dedi. Ama içinden Emir'in lanetli son sözleri yankılanıyordu. "Sizi asla rahat bırakmayacağım."
Gün ağardığında eve vardıklarında, bebeklerini kucaklarına aldıklarında içlerindeki bütün yorgunluk, bütün yaralar bir anda unutuldu. Çünkü küçücük ellerin sıcaklığı onlara cenneti hatırlatıyordu. Fakat bu huzur uzun sürmedi. Evin etrafında dolaşan gölgeler, uzaktan izleyen siyah arabalar, hatta gece yarısı kapıya bırakılan kanlı bir bıçak, hepsi tek bir mesaj taşıyordu. Sema yaşıyor ve intikam için geri dönüyor. Karan, geçmişteki tüm kavgaların bir gün biteceğine inanmak istemişti. Ama artık anlamıştı ki bu savaş kökleri nefretle örülmüş bir kin zinciriydi. Kendisi ve Ceylan ne kadar uzaklaşırsa uzaklaşsın, düşmanları onları bulacaktı. Günler geçtikçe tehditler daha da şiddetlendi. Telefonlara gelen gizli aramalar, beşiğe bırakılan yanık kumaş parçaları Sema'nın alevlerle dolu gözlerini hatırlatıyordu. Ceylan geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor. Karan, o geliyor diyerek korkuyla bebeğine sarılıyordu. Karan ise bütün gücüyle onların yanında dimdik duruyor. Korkma, ben varken size kimse dokunamaz dese de kendi içinde yaklaşan fırtınanın ayak seslerini duyuyordu. Sonunda bir gece kapı gürültüyle kırıldı, maskeli adamlar içeri daldı, ortalığı savaş alanına çevirdiler. Karan yumruk yumruğa savaşarak her birini yere serdi. Ama bu sadece bir dikkat dağıtmaydı. Çünkü dışarıda ay ışığının altında Sema belirmişti. Siyah pelerin gibi saçları savruluyor, elinde yanan bir meşaleyle "Bu ev aşkınızla birlikte yanacak" diye haykırıyordu. O an Karan'ın kalbi parçalandı. Çünkü Sema'nın gözlerinde artık sadece intikam değil, deliliğe varan bir nefret vardı. Alevler kısa sürede evi sardı. Bebek ağlamaya başladı. Ceylan feryat ederek çocuğunu kucakladı. Karan elleriyle camları kırıp onları dışarı çıkardı. Ama Sema yolunu kesti, elinde silah, gözlerinde karanlık bir uçurum. "Kardeşimi öldürdün, şimdi senin sevdiğini gözlerinin önünde toprağa gömeceğim" diyerek tetiği kaldırdı. Ceylan Karan'a sarılarak "Bebeğimizi koru" diye fısıldadı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken Karan bütün öfkesini haykırarak Sema'ya atıldı. Kurşun karanlığı yardı. Ama Karan yılmadı. Bedenini siper ederek Ceylan'ı korudu. Acı ile dizlerinin üzerine çöktü. Yine de dimdik ayağa kalktı. "Benim bedenim düşer ama aşkımız düşmez" diye haykırdı. Bir aslan gibi Sema'nın üzerine atıldı. Silahı elinden aldı, yere savurdu. Göz göze geldiklerinde Sema'nın nefesi kesilmişti. Çünkü Karan'ın gözlerinde ölümden korkmayan bir adamın kararlılığı vardı. Son darbeyle Sema yere düştü ama dudaklarından dökülen sözler kan kadar soğuktu. "Beni yok etsen de nefretim sizi sonsuza dek izleyecek."
Alevler gökyüzüne yükselirken Karan Ceylan'ı ve bebeğini kollarına alıp evin yıkıntılarından dışarı çıkardı. Üçü de ay ışığının altında dizlerinin üzerine düşerken arkalarındaki ev kül olup karanlığa karıştı. Ama kalplerinde hala yanmayan tek şey vardı. Aşkın ışığı. Çünkü bütün karanlık, bütün nefret, bütün ölüm tehditleri karşısında bile birbirlerine tutunduklarında hayatta kalabileceklerini biliyorlardı. Geceyi yaran alevlerin uğultusu ve Sema'nın lanet gibi yankılanan çığlıkları kulaklarında hala çınlarken Karan, Ceylan ve bebekleri ay ışığının altında birbirlerine tutunmuş halde kül olmuş evlerinin önünde dizlerinin üzerine çökmüşlerdi. Gökyüzünde kıpkızıl bir sabah doğuyor, dumanın kokusu geçmişin bütün acılarını taşıyarak havaya karışıyordu. Ama o anda Karan biliyordu ki bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcın habercisiydi. Çünkü düşmanları artık sadece ateşle değil, kinle ve nefretle onların peşine düşecekti. Karan yaralı bedenini ayağa kaldırdı, kucağındaki bebeğin ağlamalarıyla kalbi parçalanıyordu. Ceylan ise gözyaşları içinde, "Biz artık nereye gideceğiz, nasıl yaşayacağız?" diye fısıldıyordu. Karan'ın gözlerinde çelik gibi bir kararlılık belirdi. "Nereye gidersek gidelim, senin ve bebeğimizin yanındayım. Ama şunu bil ki bu savaş bitmedi. Sema ölmedikçe huzur bulmayacağız." Günler geçti. Şehirden uzak, ıssız bir dağ köyüne sığındılar. Orada küçük bir evde yaşamaya başladılar. Çevredeki insanlar onları garip bir sessizlikle karşılıyor, sanki herkes yaklaşan fırtınayı seziyordu. Karan gündüzleri odun kesiyor, geceleri ise uykusuz kalıp kapının önünde nöbet tutuyordu. Çünkü kalbinin derinliklerinde biliyordu ki karanlık onları yine bulacaktı. Ceylan bebeğini kucağına alıp ninniler söylerken bile gözlerinde korkunun gölgesi vardı. Her rüzgarın sesi ona Sema'nın kahkahasını hatırlatıyordu. Derken bir gece köyün üstüne ağır bir sis çöktü. Kurtların ulumaları dağlarda yankılandı. Karan'ın içgüdüleri alarma geçti. Eline tüfeğini alarak dışarı çıktığında uzaktan yaklaşan ayak sesleri duydu. Sisin arasından maskeli adamlar belirdi. Gözlerinde ölüm ışıklarıyla evlerini kuşattılar. Karan dişlerini sıkarak evin kapısına dayandı. İçeride Ceylan bebeğe sarılmış titreyerek dua ediyordu. Bir anda karanlığı yaran bir ses yankılandı, Sema'nın sesi. "Karan, saklandığını sandın ama kaderinden kaçamazsın. Bu gece aşkınızın sonu olacak." Karan'ın damarlarındaki kan kaynıyordu. "Gel de gör bakalım kim sona erecek," diyerek kapıyı açtı ve dışarı fırladı. Ölümüne bir savaş başladı. Yumrukların, kurşunların ve çığlıkların yankısı dağları doldurdu. Karan her darbede yere düşse de tekrar kalkıyor, "Bu benim ailemin nefesi için" diye haykırıyordu. Adamları birer birer yere serdi ama Sema gölgelerden çıkarak elinde hançerle Ceylan'ın üzerine yürüdü.
Ceylan bebeğini kollarına daha sıkı bastı. "Allah'ım bizi koru" diye fısıldadı. Ama Karan yıldırım gibi yetişti. Sema'yı durdurdu, hançeri elinden aldı, göz göze geldiler. Sema'nın gözlerinde çılgın bir nefret, Karan'ın gözlerinde çelik gibi bir irade vardı. "Kardeşimin intikamı için yanacaksınız" diye bağırdı Sema. Ama Karan dimdik durarak, "Bizim aşkımız hiçbir ateşle sönmez" dedi ve bütün gücüyle onu etkisiz hale getirdi. Sema yere düştü ama son nefesinde bile lanetler savuruyordu. "Beni yok etseniz bile nefretim sizi sonsuza kadar izleyecek." O an gök gürledi, yağmur yağmaya başladı, alevler sönüyor, dağlar yankılanıyordu. Karan Ceylan'a ve bebeğine sarıldı. Üçü de ıslanmış ama hayatta kalmıştı. Ancak Karan'ın kalbinin derinliklerinde biliyordu ki bu kavga sadece bedenlerle değil, ruhlarla verilen bir savaştı ve onların yolu henüz bitmemişti. Çünkü aşklarının gücü büyüdükçe düşmanlarının nefret ateşi de